Gündemin ayrıntılarıyla karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ile Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde bir araya geldi. Görüşmenin detaylarını TV100 muhabirlerinden Fatih Poyraz'dan öğreneceğiz. Fatih, kolay gelsin diyerek başlayalım söze ve iki liderin görüşmesinde öne çıkan satır başlıkları nelerdi, seni dinleyelim.
Evet Meltem Günay, aslında İstanbul bugün sürpriz bir görüşmeye ev sahipliği yaptı. Cumhurbaşkanlığı Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde Cumhurbaşkanı Erdoğan Suriyeli mevkidaşı Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ile bir araya geldi. Tabi bu görüşme yaklaşık 2,5 saat sürdü. Görüşmede tabi oldukça kritik isimler de yer aldı. Onlar da Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın, Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, Cumhurbaşkanı Dış Politika ve Güvenlik Başdanışmanı Akif Çağatay Kılıç ve Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Sefer Turan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bu görüşmede eşlik etti. Tabi yaklaşık 2,5 saat sürdü bu görüşme ve katılımcılardan da aslında gördüğümüz üzere oldukça kritik ve önemli konu başlıkları ele alındı. Tabii o başlıklara ilişkin İletişim Başkanlığı bir paylaşım yaptı. Görüşmenin detayına ilişkin görüşmede Türkiye ile Suriye ikili ilişkileri, bölgesel ve küresel gelişmeler ele alındı. Yine bu görüşmede Cumhurbaşkanı Erdoğan mevkidaşına Suriye'yi çok daha aydınlık ve huzurlu günlerin beklediğini ifade etti. Türkiye'nin bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Suriye'nin yanında durmaya devam edeceğini vurguladı Cumhurbaşkanı Erdoğan bu görüşmede. Yine özellikle son dönemde Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği ülkeleri Suriye'ye yönelik yaptırımlarını kaldırmaya başladı ve Ahmet Şara bu yaptırım kaldırma kararlarından sonra ilk ziyaretini Türkiye'ye gerçekleştirdi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan bu çerçevede yaptırımların kaldırılmaya başlamasının Türkiye tarafından memnuniyetle karşılandığını ifade etti. Suriye'nin toprak bütünlüğünün korunarak ülkenin ve ordunun tek bir merkezden idare edilmesinin önemli olduğunun da altını çizdi bu görüşmede Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Suriye, özellikle İsrail'in Suriye topraklarındaki saldırganlığını da dile getirdi bu görüşmede Cumhurbaşkanı Erdoğan ve bu saldırganlığın kabul edilemeyeceğini vurguladı. Türkiye'nin buna her platformda karşı çıkmaya devam edeceğini belirtti bu görüşmede. Tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye ile Suriye ikili ilişkilerin ve işbirliğinin enerji, savunma, ulaştırma başta olmak üzere her alanda gelişmeye devam edeceğini ifade etti. Türkiye'nin bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da komşuluk ve kardeşlik hukukunun gereğini yerine getireceğini ifade etti. Tabii görüşmede Suriye Cumhurbaşkanı Şara da yaptırımların kaldırılmasındaki kritik destek ve emekleri için Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkürlerini sunmuş oldu. Tabii 2,5 saat süren bir görüşmeydi. Oldukça kritik başlıklar ele alındı ve son dönemde özellikle yaptırımların kaldırılmasından sonra ilk ziyareti Cumhurbaşkanı Erdoğan'a gerçekleştirdi Ahmet Şara ve o görüşme tam 2,5 saat sürdü Meltem Günay.